Yapıştı mı güzel? Nasıl bu ağaç?
Hangisi? İstiyorsanız içinden bir daha çekin. Diğeri kapalıydı da o yüzden.
Hı, yine şey yaparmış.
Varmış da Muzaffer abi verdi bir tane daha. Ama Muzaffer abi saat...
Ne gidiyordu ki?
Ağacın keyfi güzelmiş gibi değil mi?
Hı hı. Ama bak saçaklarda kuruma yapıyor.
Evet.
İyi budan. Açtırayım mı? Atabilirim.
<clears throat> Bu güve sayımı <clears throat> bir konuşabilirsem. Güve sayımı için tuzaklar kuruluyor. Bölgede zeytin şu anda ne durumda? Zararlarla mücadele ne aşamada?
Evet, bölgemizde iki bin yirmi bir yılıyla ilgili zeytin tutumları şu anda gerçekleşmiş bulunuyor artık. Ve yavaş yavaş da zeytinimiz bölgelerimize göre farklı ebatlarda, büyüklüklerde oluştu. Bu zamanda zeytinin en önemli zararlarından olan zeytin güvesi zararlısı şu anda mevcuttur. Bu zeytin güvesine karşı İlçe Tarım Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa olarak bu konuda onlara destek olarak e, ziraat mühendisimiz, personelimiz Mustafa ile birlikte arazi çalışmalarına çıkarak e, buradaki e, zeytin üzerindeki sapa yakın yerden zeytin güvesinin e, yumurta bırakıp bırakmadığını ve e, tuzaklarda güve sayısını kontrollerini yaparak İlçe Tarım Müdürlüklerine bu e, tespitlerimizi bildirerek daha sonra buradaki zararlı eşiğine geldiği zaman e, zararlı boyutuna göre ilaçlama talimatını verilmesi için bu çalışmalarımızı yerinde, mahallinde yapıyoruz. Haftada iki gün araziye çıkıyoruz. Tuzaklarımız bu bölgede Kadıköy, Yolören ve Zeytinli bölgesinde ve Avcılar bölgesinde e, ziraat odası olarak iki tane e, kontrol noktası bizler tarafından yapılmakta. Diğerleri de İlçe Tarım Müdürlüğü e, diğer bölgelerde de yapmakta. Bu çalışmalarımızı periyodik olarak muntazam bir şekilde yerine getirerek e, bu çalışmayı koordineli bir şekilde yürütüyoruz. Önemli olan buradaki zeytini sapında tutabilmek, bu güvenin zeytin çekirdeğinin içerisine girmesini engellemek. Bununla da ilgili gerekli ilaçlama zamanında İlçe Tarım Müdürlüğü e, ilan ediyor ve biz de bu ilanları e, çiftçilerimize duyurularını yaparak bu konudaki çalışmalarımızı oda olarak yerine getirmiş oluyoruz.
Güvesi için tuzaklar kuruluyor. Bölgede şu anda zeytin güvesi görüldü mü? Durum nedir? Ve meyveye ne gibi zarar olur?
Yani zeytin güvesi bildiğiniz üzere halk arasında sap sokan, başka diğer adlarıyla sap güvesi, bu tarzda bilinen bir zarardır. Üç nesli zararlı olmaktadır. Yaprak nesli vardır, çiçek nesli vardır, meyve nesli vardır. Bizim için ürün bazında en zararlı olan nesli meyve neslidir. Dönemsel olarak da şu anda zarar döneminde denk gelmektedir. Sap dibine yumurta bırakma zamanı bizim için en önemli zamandır. Bu yumurtalardan çıkan larvalar sap dibinden çekirdeğe doğru girerek Eylül ayında zeytinin dökülmesine neden olmaktadır. Bunun takibini, ergin takibini ve yumurta takibini yaparak bunu en uygun zamanını tespit edip üreticimize duyuruyoruz. Onun için herkes için, milletimiz için faydalı olmaya çalışıyoruz. Tuzaklara sayım yaparak, yani zeytin üzerinde yumurta bıraka, bıraktığı yumurtaları takip ederek, larvalarını takip ederek bunun için en uygun olan zamanı tespit etmeye çalışıyoruz. Bu zaman da e, yıl içerisinde Haziran ortası veya Haziran sonuna doğru kayabiliyor. bir iki hafta yılın zamanına göre oynama gösterebiliyor. Bu şekilde.